Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Me'zun. Bugünkü başlığımız fıkıh kitabımızdan Kitabul Me'zun. Me'zun kelime itibariyle zaten izin verilmiş kimse demektir. Ezineden isim mef'ul. Es-sualu el-me'zunu men huve. Me'zun kim demektir? El cevap huve dıddul mahcuri. Me'zun mahcurun zıddı demektir. Mahcur kendisine hacır uygulanan, yani tasarruf yetkisi dondurulmuş kimse. وَقَدْ عَرَفْتَ ف۪ي كِتَابِ الْحَجْرِ اَنَّ أَسْبَابَ الْحَجْرِ ثَلَاثَةٌ. Daha önce hacır bahsinde hacrın sebeplerinin üç tane olduğunu öğrenmiştik. A'ni es-sigara, bir tanesi çocuk olmak, küçük yaşta olmak, yani buluğa ermemiş olmak. Ve rikka, dirisi de köle cariye olmak, yani memluk olmak, mülkiyet sahibi olmamak. Vel cunune, diğeri de delirmek, deli olmak. Bu durumlar olduğu zaman kişiye hacr uygulanır, yani yetkisi durdurulur. O insan alışveriş yapamaz. Yani onların tabi tafsilatını kendi bahsinde okumuştuk. Şimdi mahcur yetkisi dondurulmuş olan demektir. Mezun ise kendisine izin verilmiş, tasarruf izni verilmiş kimse demektir. Ama ve hahuna nubeyyinu mesailel abdillezî ezine lehu mevlahu bil bey'i ve şirai. Biz burada efendisinin kendisi için alışveriş yapmakta, almakta, satmakta izin vermiş olduğu kölenin durumunu açıklayacağız. Ve nezkuru fi ahiriha ba'da mesaili sabiyyil me'zuni. En sonunda da biraz kendisine alışveriş, ticaret izni verilmiş çocuktan bahsedeceğiz. Es-sualu. فَاِذَا اَذِنَ الْمَوْلَى لِعَبْدِهِ مَا حُكْمُ تَصَرُّفَاتِهِ. Efendi kendi kölesine izin verdiği zaman onun tasarruflarının hükmü nedir? Yani onun gidip alışveriş şu bu falan yapmasında hüküm nedir? El cevap. İzâ ezinel mevlâ li'abdihi iznen âmmen. Efendi kölesine genel bir izin verdiği zaman, yani tamam ben sana izin verdim, istediğin şekilde ticaret yapabilirsin dedi. O zaman caze tasarrufuhu fi sairi ticarati, sair ticaretlerde de tasarrufta bulunması kendisi için caizdir. وَلَهُ اَنْ يَشْتَرِيَ وَيَبِيعَ وَيَرْهَنَ وَيَسْتَرْهِنَ. Onun için satmak, almak, rehin vermek, rehin almak ve in ezine lehu fi nev'in minet ticareti dune gayrihi fehuve mâzûnun fi cemi'iha.
Velev ki kendisine ticaretin sadece bir çeşidinde dahi izin verilmiş olsa, o zaman yine de o hepsinde izinli sayılır. Yani efendisi dedi ki ben sana hayvan ticareti yapmana izin veriyorum dedi. Ama bu adam gitti, giyecek ticareti yaptı, gıda ticareti yaptı, bir market açtı. Efendim bir toptancı dükkanı açtı, aldı sattı, halıcılık yaptı falan. Züccaciye aldı sattı, neyse. Bütün bunların hepsine izin vardır. Es-sualu. فَاِذَا اَذِنَ لَهُ ف۪ي شَيْءٍ بِعَيْنِهِ. Eğer muayyen bir şeye sadece izin verirse, mesela en ya'murehu bi şirai thawbin lil kisveti. Dese ki ben sana sadece giyim kuşamla ilgili elbiselerde izin veriyorum. Ev ta'amin li ehlihi, sadece kendi çoluk çocuğuna, yoksa lil kisveti kendin giymen için. Ben sana kendin giyecek kıyafet almaya izin verdim. Ben senin kendi ehline, çoluk çocuğuna gidip nevale almaya, yani pirinç, yağ, bulgur nedir almaya izin verdim. Ma hukmuhu, bunun hükmü nedir? El cevap, hâzâ leyse iznen fit ticareti fetekayyedu bima umira. Bu ticaret izni değildir. Hangi konuda emir verilmişse onunla mukayyet kalır, onunla sınırlı kalır. Yani demiş ki git çarşıdan kendine bir pantolon gömlek al giy demiş. Bunun manası git ticaret yap demek değildir. Git evin için işte 25 kilo buğday al, un al, şeker al, işte çay al ya da işte mercimek, nohut al demişse bu ticaret izni değil, sadece kendi evinin nafakası için özeldir. Ve la yecri aleyhi ahkamul ma'zuni, bu durumda bu kişiye ma'zunun hükmü uygulanmaz, cari olmaz. Es-sualu ve ma hukmu ikraril ma'zuni bid-duyuni vel mağsubi vel vedai'i. Peki kendisine ticaret izni verilmiş olan bir kölenin borçlu olduğunu itiraf etmesi ya da malının gasp edildiğini söylemesi ya da bir yerlere emanet ettiğini söylemesinin hükmü nedir? El cevabu hâzel ikraru sahihun. Bu ikrarlar geçerli ve sahihtir. Yani itiraf ediyor, diyor ki ben efendim şu adamdan 50 bin lira borç ettim diyor. O zaman o borç bir itiraftır ve geçerlidir. Ya da ben şuna 3 tane koyun emanet bırakmıştım ya da işte rehin olarak falan kese şöyle bir at, bir deve vermiştim. Bunlar geçerlidir.
Es-sualu İza ezine lehu iznen ammen hel yecuzu lehu en yetezevvece. Peki efendisi kendisine genel tasarruf yetkisi verdiği zaman kendisinin gidip evlenmeye izni var mıdır? Nasıl olsa benim sahibim bana tasarruf yetkisi verdi. O zaman ben hem ticaret yaparım hem de evlenirim diyebilir mi? El cevap la yecuzu lehu en yetezevvece ve la en yuzevvice meşterahu minel abidi vel imai. Ne kendisi evlenebilir ne de satın aldığı köle ve cariyeleri de evlendiremez. Yani ticaret yetkisi ayrı bir şeydir. Evlenme ve evlendirme yetkisi ayrı bir şeydir. Onun için özel ayrı bir yetkiye ihtiyaç vardır. Es-sualu. Fehel yecuzu lehu en yukatibel abdellezî iştarahu ev yu'tikahu ala malin. Peki kendisine ticaret izni verilmiş olan bir köle satın aldığı kölelerle kitabet anlaşması yapabilir mi? Ya da belli bir mal karşılığında azat edebilir mi? Kitabet ne demektir? Köleye git çalış, günde 4 saat çalış, 5 saat çalış, geri kalanında git gel evin hizmetine devam et. Şu kadar para biriktirirsen seni azat edeceğim demesi kitabet anlaşmasıdır. Evet, böyle bir hakkı var mıdır? El cevabu la yecuzu zâlike, bu da caiz değildir. Kölenin ticaret izni verilmiştir diye bu şekilde kendi köle ve cariyelerinde tasarrufta bulunması caiz değildir. Çünkü henüz bunun malları kendisine ait değil, bu mallar hala kendisinin efendisinin mallarıdır. Es-sualu ve hel yecuzu lehu en yehebe ev yetasaddaka. Peki caiz midir ki hibe etmesi ya da tasaddukta bulunması? Dikkat ederseniz oradaki harekelemelerden farklı bir şekilde okuyorum. Çünkü maalesef bu kitapta çok ciddi hareke yanlışlıkları var. Orası yani yehebedir yani. Gerçi yehib en yehibe de olur değil mi? Vehebe yehibu. Doğru doğru. Vehebe yehibu. El cevabu la yecuzu lehu en yehibe bi'ivadin ev bi gayri ivadin illa en yuhdiyel yasire minet-ta'ami ev yudife men yut'imuhu.
Evet. Bu şekilde izinli bir kölenin kendisinin o kazandığı mallardan birilerine bolca hibe etmesi caiz değildir. İster karşılıklı ister karşılıksız. Ancak yani küçük bazı hediyelerde bulunabilir. İlla en yuhdiyel yesire. Az bir şeyi hediye olarak vermesi minat taami. Yani bir hasta ziyaretine gidiyordu. 2 kilo üzüm aldı götürdü. Bir kavun bir kaspur aldı götürdü. Bu olabilir. Ev yudife men yut'imuhu, ya da kendisine yemek yedireceği birilerine misafir edilme. Yani yemekli misafir alması, buna izin vardır ama onun dışında bol keseden hibe etme hakkı yoktur. Es-sualu. Abdun ezine lehu mevlahu feştagale bit-ticareti ve lezimethu duyunun men yueddiha. Bir köleye efendisi ticaret izni verdi. O da ticaretle meşgul oldu. Sonra bir takım borçlanmalar yaptı. Yani üzerine bir takım borçlar bindi. Kim bunu eda etmekle mükelleftir? El cevap. Duyunuhu muteallikatun bi rakabetihi yuba'u fiha lil guramai. Borçları kendisinin şahsına bağlıdır. Yani kendisi o borçlara damındır. Onun kölelik bedeline, onun kölelik bedelinin üzerine biner. Efendisi onun borçlarını ödemek zorunda değil, kendisi satılır, onun değeriyle borçları ödenir. İlla en yefdiyehul mevla fe izâ bi'a yuqassamu thamanuhu beynehum bil hisasi fe in fadula min duyunihi şey'un tulibe bihi ba'del hurriyeti. Ancak evet, efendisi kendisinin yerine fidye olarak verirse, yani o borçları kendisi üstlenir de verirse, o zaman bu hariç, bu zaman caizdir. Bu durumda köle ne zaman satılırsa onun kölelik ücreti insanların arasında hisselerine göre taksim edilir. Yani onların alacaklarının yüzdeliklerine göre taksim edilir. Daha sonra para artarsa o zaman o borç artarsa, eğer üstte de para kalırsa o zaman kendisi hürriyetine kavuştuktan sonra kendisinden talep edilir. Yani kendisinin mesela diyelim ki 3 tane alacaklısı vardı. Birisininki 50 bin, birisininki 30 bin, birisininki 20 bin. Toplam 100 bin kendisinin borcu oluşmuş.
Ondan sonra satıldı. Parası ne kadar tuttu efendim? 80 bin lira tuttu. O zaman bu 80 bin lirayı ne yapar? 10 bin lirasını 50 binin kendisi hürriyetine 80 bin lira onların arasında taksim edilir. Onların borç oranına göre. Yarısı 50 bin borcu olanındır. Efendim işte aşağı yukarı %30'u değilse de 28'i 29'u 30 bin alacaklı olanındır. Geri kalan işte %20 de neyindir? %20 de 20 bin alacaklı olana taksim edilir. Geri kalan 20 bin lira da yine onların alacaklarının oranlarına göre hürriyetten sonra borçlandırılır. Evet. Es-sualu. Abdun mâzûnun lezimethu duyunun tuhitu bimalihi ve rakabetihi hel yemlikul mevla ma fi yedihi. İzinli bir köle, kendisine ticaret izni verilmiş olan bir kölenin borçları hem kendisinin elindeki mallar hem de kendisinin kölelik ücretin hepsini kuşattı. Yani kendisinin diyelim ki 100 bin birikmiş ticaret malı var. Kendisi de satıldığı zaman işte 150 bin lira yapacak. Toplam 250 bin. Ama adamın 300 bin borcu var. Ya da 250 bin borcu var. Borçları hepsini kuşatmış. O zaman ne olacak? Evet. Hel yemlikul mevla ma fi yedihi. Efendisi elindeki o paralara malik midir? O birikmiş olan 100 binini alır mı? Mesela o 100 binin malik alacak. Ondan sonra bu adam satılacak. Kendisinin kölelik ücreti ne kadardı? 150 bin liraydı. 150 bin lira o 250 bin alacakların hisselerine göre aralarını taksim edecek. Cevap. La yemlikul mevla zâlike. Mevla yani kölenin efendisi bu mala sahip olmaz. O mal öncelikle borçlara dağıtılır. Sonra da kendisi satıldıktan sonra onun ücreti de borçlara dağıtılır alacaklara. Ve yeteferra'u aleyhi ennel mevla izâ a'taqa abîde abdihi el me'zûni lem yu'tak ya da lem tu'tak. Ayrıca diyor bunun üstüne üstlük efendisi kendisinin o izinli kölesinin kölelerini de kendi izinli kölesinin kölelerini kendisi izinsiz bir şekilde azat ederse onlar azat olmaz. Azadları geçersizdir.
Çünkü kölenin azat olunması demek ücretsiz bir şekilde hürriyetine kavuşması demektir. Bu adamın da üzerinde bu kölenin efendisi olan kölenin, yani onu satın almış olan mezun kölenin ise bir sürü borçları var. O zaman ve hâzâ inde Ebi Hanifete, bu İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göredir. Ve kâlâ yemlikul mevlâ mâ fî yedi abdihil me'zûni velev kânetid duyûnu tuhitu bihi. İmameyn ise demiş ki hayır efendim, Mevlası, efendisi onun malına sahip olur. Velev ki borçları bütün malını ve kendisini kuşatmış olsa da. Bu da İmameyn'in görüşü. Es-sualu. Ve ma hukmu i'taqil mevla abdehul me'zûnel medyûne. Peki efendisi izinli olan ve borçlu olan, kendisine ticaret izni verdiği ve ticaretin neticesinde borçlanmış olan bir kölesini azat edebilir mi? El cevap. İza a'takahul mevla nefeze itkuhu. Evet, azat ettiği zaman o azatlığı geçerlidir. Vel mevla daminun bi kıymetihi lil guramai. Mevla o kölenin değeri kadar alacaklılara damın olur, borçlarını üstlenir. Ve ma bakiye mined duyuni yutalabu bihil mu'taku. Geri kalan borçları ise o azat olan köleden istenir. Mesela diyelim ki bir efendi kendi kölesine izin verdi. Dedi ki git kendine çalış, ticaret yap. O da gitti, çalıştı, çalıştı. Birilerine para kaptırdı, şu oldu, bu oldu. 250 bin lira borçlandı. Şimdi dedi ki ben seni azat ettim, git. Bu adam şimdi azat oldu. Bunun değeri ne kadardı? 100 bin liraydı. Kendisi o alacaklara 100 bin lira ödemek zorundadır. Kölenin değeri kadar. Geri kalan 150 bin lirayı köle kendisi ödemek zorundadır. Yani köle çalışıp verecek. Çünkü artık kendisi hür oldu. Kendisi o alacaklara borçludur. Evet. Es-sualu. Ve ma hukmu bey'il abdil me'zuni min mevlahu. Peki izinli bir kölenin kendi efendisine bir mal satmasının hükmü nedir? El cevap. İzâ bâ'al abdul me'zûnu min mevlâhu şey'en bimisli kıymetihi ev eksere caze. Eğer Mevla kendi efendisinden bir şey satın aldığı zaman ister aynı değeriyle alsın, ister daha fazlasıyla alsın, bu caizdir. Ve in ba'a bi nuksanin lem yecuz. Ama eğer satarken noksan parayla satarsa, daha doğrusu Satarken noksan parayla satarsa caiz değildir. Ve hâzâ izâ kâne aleyhi deynun, bu da borçları olduğu zaman böyledir. Ve illem yekun aleyhi deynun felâ yetehakkakul bey'u beynehuma. Ama borç olayı yoksa aralarında alışveriş tahakkuk etmez. Niye? Li'ennel abde ve mâ fî yedihi kullehu milkul mevla. Çünkü hem o köle hem de kölenin elindeki malların hepsi efendinindir. Yani efendinin bu cebinden çıkarıp öbür cebine koyması gibi olur. Dolayısıyla böylesi bir köleyle efendisi arasında alışveriş olmaz eğer borçlu değilse. Es-sual. Ve in ba'al mevla şey'en min abdihil ma'zuni ma hukmuhu. Evet, peki efendi kendisinin izinli kölesinden bir şey satarsa hükmü nedir? El cevap: caze bimislil kıymeti ev ekalle la bi eksere minel kıymeti. Aynı kıymeti veya daha azına satarsa kendi kölesine bu caizdir ama fazlasına satarsa caiz değildir. Ve hâzâ eyden mukayyedun bima izâ kânel abdu medyûnen. Bu yine kölenin borçlu olması durumundadır. Fe in sellemehu ileyhi qabla qabdi themeni batala themenu. Eğer daha parayı teslim etmeden ona teslim ederse fe in sellemehu ileyhi qabla qabdi themeni. Eğer köleye malı teslim etmeden parayı teslim ederse, yoksa fe in sellemehu ileyhi, yok, parayı teslim almadan malı teslim ederse o zaman para batıl olur. Yani o mal efendinin uhdesine geçer. Efendi ona bir para ödemek zorunda değildir. Neden? Mal da zaten efendinindir yani. Es-sualu. Ve in emsekehu fi yedihi hatta yestevfiye themene ma hukmuhu. Peki ta parasını alıncaya kadar malı elinde tutmasının hükmü nedir? Yani köle diyor ki tamam efendi diyor, ben bu malı sana sattım ama paramı almadan teslim etmeyeceğim derse hükmü nedir? El cevap hâzâ caizun, bu caizdir. Es-sualu. İzâ hacerel mevlâ alâ abdihi hel yesiru mahcuran. Peki efendi kölesine hacr uygularsa, dese ki ben senin yetkini dondurdum, senin ticaret iznini iptal ettim derse hükmü nedir? El cevap. Yesiru mahcuren bi hacrihi bi şerti en yazharel hacru beyne ehli suqi. Kölenin hacr uygulamasıyla mahcur olur. Yani izni iptal olur, ticaret izni iptal olur. Ama o çarşı ahalisi arasında da bilinmesi şartıyla.
Bilinmediği takdirde insanlar o zaman alışverişe devam edecekler. Evet. Es-sualu. Ve hel suretun uhra li hacril abdil ma'zuni? Peki izinli bir kölenin hacri için başka bir yöntem var mıdır? El cevap. İzâ mâtel mevlâ ev cunne ev lahika bidaril harbi murtedden sârel abdül ma'zûnu mahcuren aleyhi. Eğer ki o kişinin izin veren mevlası vefat ederse, ev cünne delirirse, ev lahika bidaril harbi murtedden, efendisi kafir olup darül harbe kaçarsa, sârel abdül ma'zûnu mahcuren aleyhi, o izinli köle mahcuru aleyhi olur. Yani izni iptal olur. Artık o mirasçıların malı haline geldi. Mirasçıların uhdesine geçti o köle. Ve keza izâ ebiqal abdul mâzûnu sâre mahcuren aleyhi. İzin verilmiş köle efendisinden kaçarsa o zaman da mahcur olur. Yani izni iptal olur. Evet. Vel emetul me'zûnetu izâ veledet min mevlâhâ fezâlike hacrun aleyhâ. Kendisine izin verilmiş olan cariye bir çocuk doğurursa efendisinden bu da hacır hükmünde olur. Neden? Çünkü çocuk doğurduğu zaman artık o ummul veled oluyor. Ummul veled bir nevi kendi efendisinin hanımı hükmündedir. Cariye olarak satılamaz, efendim hibe edilemez vesaire. Es-sualu. Ma hukmu iqraril abdil ma'zuni bid-duyuni vel gusubi vel emanati izâ hucire aleyhi. Peki bu izinli olan köle, izinli, ticaret izni olan köle kendisine hacır uyguladıktan sonra borçlarının olduğunu, efendim malının bir kısmının gasp edildiğini ya da kendisinin malını şuraya buraya emanet olarak ya da başkasının kendisinin yanında emanet malının bulunduğunu söylerse bunun hükmü ne olur? El cevabu hâzâ kulluhu câizun fîmâ fî yedihi minel mâli inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre kendisinin elinde bulunan bütün mallar konusunda bu itiraflar geçerlidir. Yani diyor ki evet benim şu anda dükkanımda 500 bin liralık mal var ama onun 100 bin lirası toptancıya aittir. Çünkü ben onu borca almışım. Efendim şu 5 bin liralık malı ben gasp etmişim başkasından. Ona ödemem gerekiyor. Şunlar da birilerinin bana emanet bıraktığıdır falan derse İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre elinde bulunan mallarla ilgili bütün bu itiraflar geçerlidir. Ve kâlâ İmameyn diyor ki la yesihu ikraruhu. Hacir uyguladıktan sonra Yani kendisinin izni iptal olduktan sonra yapılan ikrarlar geçerli değil. Es-sualu ve ma hukmu izni veliyyi sabiyyi lis-sabiyyi fi ticareti. Peki küçük bir çocuğun velisinin, mesela babasının, mesela abisinin kendisine ticaret izni vermesinin hükmü nedir? Bir çocuk 15 yaşında, bir çocuk 14 yaşında, 13 yaşında. Babası diyor ki oğlum git işte tatlı sat, simit sat, para kazan getir. El cevap, hâzel iznu sahihun, bu izin geçerlidir. Fe izâ ezine lehu fehuve bil bey'i ve şirâi kel abdil mâzûni. Babası kendisine izin verdiğinde alıp satma konusunda izinli köleyle aynıdır. Feyenfudu tasarrufuhu izâ kâne ya'qilul bey'a ve şirâ'e. Alıp satmaya aklı eriyorsa o zaman yaptığı tasarruflar geçerlidir.